Kayseri'de Türkiye Acil Tıp Derneği tarafından temel ve ileri toksikoloji kursu verildi. Kursa çeşitli illerden birçok uzman katıldı. Çukurova Üniversitesi Acil Tıp Anabilim Dalı Bölüm Başkanı ve Türkiye Acil Tıp Derneği Toksikoloji Çalışma Grubu Başkanı Profesör Doktor Ayça Açıkalın Akpınar katıldığı kursta acil tıp uzmanlığının ülkede son yirmi beş yıldır alanda aktif olarak hizmette olduğunu söyledi. Akpınar, kırk yaş altı ölüm nedenlerinin birinci sırasında travmalar, trafik kazaları ve üçüncü sırada metil alkol zehirlenmeleri olduğunu belirtti.
kırk yaş altında ölüm nedenleri birinci sırada travmalar var. Trafik kazaları oldukça önemli. Ee, onun haricinde zehirlenmeleri de maalesef çok ön planda. Ee, çok acıdır ki maalesef bunların çok büyük kısmı metil alkol zehirlenmeleri. İşte son beş on yıllık verileri değerlendirdiğimizde en e, sık ölüm nedeni maalesef metil alkol. Üzücü olan da bu hastaların bunu kazara almış olması. Yani herhangi bir öz kıyım düşüncesi olmadan dışarıda e, sahte içki nedeniyle maruziyet maruz kalıp e, geç dönemde e, acil servise gelip maalesef hayatını kaybetmeleri. E, o nedenle sahte içki konusunda gerçekten uyarıyoruz. Bu metil alkolü etil alkolden ayırt etmek tadı ya da kokusuyla mümkün değil.